Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Need for Speed Limits videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Need for Speed Limits videosu sizlerle birlikte Jaguar Lightweight, hemen göstereyim tekrar. Jaguar E-Type Lightweight Westeid Waves etkinliğinin üç ve dördüncü günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Need for Speed Limits videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak isterseniz videoyu kapatmayı, bir yapmayı, kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Önceki No Limits videosu etkinliğinin ilk iki gününü tamamlamıştık. Eğer ki izlemek isterseniz kanaldan zaten ulaşabilirsiniz. O zaman daha fazla vakit kaybetmeden etkinliğin üçüncü gününe başlayalım. Hadi bakalım, let's go. Evet. Günaydın Blackridge. Evet, Nova Ata'dan size yayına geleceğiz falan vesaire diyor. Ee, otuz birinci sezon e, surf yarışması varmış bu arada aynı zamanda. Tamam, tamam, tamam. Yerlerinizi alın ve izlemeye koyulu falan vesaire diyor. Ee, e, ha, bir Powerhouse tarafına mı? Powerhouse tarafına git bakayım Cin ne yapıyormuş falan vesaire bir e, bak vesaire falan dedi Kelly. O zaman yavaştan üçüncü güne başlayalım. Ee, onlara ne yapmak istersen yap falan vesaire diyor ama diyor hani surf sonsuza kadar bekleyemez diyor. Ne var yani, G-Cloud'dan surf tatlısı mı alacağız yani? Ben tam olarak anlayamadım. Abi G-Cloud'dan bir şey alınır mı ya? G-Cloud'da bir şey yapılır mı ya? Tamam, G-Cloud'ı severim eyvallah, iyi hoş da. Hani çok da şey bir karakter değil hani. Aklı başında hareket eden çok zeki bir karakter değil ya hani. G-Cloud'da ne yapacağız, ne alaka hani o yüzden. Sadece merak. Bu arada şansımıza e, az önce mağazada turbo parçası vardı. Direkt olarak çöktüm. Direkt olarak. Yani bu bizim için bir artı. Güzel bir artı hem de ve ilk yarışı kazandık. Tamam, ekstra diyalog yok. Şu an otuz iki K paramız var. Yani para olarak da olabildiği kadar zaten hani artık tekrardan oynanabilir yarışlar olacağı için hani oradan biraz daha hani durumumuzun ne olacağını belirleyebileceğiz. Anlayabileceğiz. Ve tekrardan oynanabilir yarışlarda reklam izleyeceğim. Onu da bilgisi vermiş olayım. Video içerisinde reklam izlemeyeceğim yani. Video içerisinde reklam izlemek çünkü hem diyalogları kaçırmama sebep oluyor hem de hani vakit alıyor. Vakit alıyordan kastım hani videoyu durduracağım şu bu falan demem vesaire vakit alıyor. Hani o yüzden de istemiyorum hani video içerisinde reklam izlemek. Özellikle de diyaloglar kaçtığı için istemiyorum. Yani niye reklam izledik diye diyaloglardan mahrum kalıyoruz ki? Yani şunu bir düzeltseler bence hiç, hani fena olmaz. Yani içerik üreticilerini falan hiç düşünmüyorlar galiba. Hani ya da güzel bir yarış yapıldı mesela, reklam izleyip parayı ikiye katlayanları falan hiç düşünmüyorlar. Yani can sıkıcı bir durum. Diyalog kaçırmak. Neyse, bu yarışta kazandık. Bu arada aynı zamanda bu yarış bizim ilk tekrardan oynanabilir yarışımız. Onu da belirtmiş olayım.
Onu da belirtmiş olayım. Saat bu arada şu anda tam üç. O zaman Nitro Rush yarışıyla devam ediyoruz. Umarım mağazaya işimize yarayacak bir şeyler gelmiştir ya. Umarım. Evet, şehre tekrardan geri döndü falan diyor. Trafik bugün pek de yok falan vesaire diyor. Yani insanların çoğu sahile gitmiş falan diyor. Ha, Powerhouse'ı buralarda bir yerlerde olmalı diye de e, işimizden söylüyoruz. İnşallah diyelim, uğraştırmasınlar bizi şimdi. Kendilerini aramamızda uğraştırmasınlar hani bence de. Zahmet olacak ama umarım uğraştırmazlar dediğim gibi. Dikkatlice köşetlerinden geçecek şekilde. Gayet güzel. Bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Yarışlar genel olarak kısa sürüyor ya. Ama hani hmm, neyse. Aa, Swamp Rat. Aa, kim gelmiş falan vesaire diyor. Gerçek bir çeteye katılmaya mı karar verdin? He, garajı içerisine gidiyoruz falan diyor. Ee, hoş geldin falan vesaire dendi. Motor yağı ve e, yarım yenmiş yemek falan seni karşıladı falan diyor. Yo yo. E, e abi. E bir dakika, sen burada ne yapıyorsun derken. Aa evet, sörf olayı ben tamamen unuttum. Yani unutacağını söylemiştim. <laughs> Bana yirmi dolar borçlusun. Ah be. Borçlandık. Borçlandık, Allah kahretmesin. <laughs> yirmi dolar borçlandık. Aynen, Let's Go geliyormuş değil mi böyle? on dolara ne dersin? <laughs> Neyse, güzel parçalar geldi bu arada. Gayet güzel. Şimdi Antalya yarışıyla devam ediyoruz. Aynı zamanda ikinci tekrardan on nebli yarışımız olacak kendisi. Ama normal yarış gibi. Kahretsin, kahretsin, kahretsin. Sakin ol dostum. Yani daha e, yeni, yani çoktan bitmiştir falan diyor. E, hayır, Jean-Claude çantasında var falan vesaire diyor. Kimse benim ne şapkamı gördü mü? Ha işte burada. Hadi gidelim amigo. Chris'in borcunu ödedik mi? yirmi dolarını verdik mi? Çaresizlik. Ya inanılmaz ya. Vallahi yalandan borçlandık hemen. Yalandan iddia kaybettik. Yalandan yirmi dolarımızdan olduk. Ulan Jean-Claude, Allah seni ne yapmasın ya. Eksiliyor mu nakitimizden ya yirmi dolar? <laughs> Nakitimizden yirmi dolar eksiliyor mu? Normal nakit, etkinlik nakiti fark etmez. yirmi dolar eksildi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya, inanılmaz gerçekten. Neyse. Ben bu yarışı kazanabilir miyim acaba size zahmet? Teşekkürler. Ve bu yarışta başarılı bir şekilde kazanmayı başarıyoruz. Güzel.
Güzel güzel. iki K'da buradan para. İyi, iki K iki K buradan kasarız. E hadi ama daha hızlı gidemez mi? Yani Surf Kralı herhangi bir kimseye kaybedemez. Hayır, asla. <laughs> Gerçekten öyle mi? <laughs> Gerçekten öyle mi abi? Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Beşinci yarış. Beşinci yarıştan tam gaz devam ki. Kaldı iki bilet zaten. Evet. Airborne yarışıyla devam ediyoruz. Evet, neredeyse geldik. Bir dakika, benim speedolarım nerede? Ee, okey. Yine bir şey unutmadı inşallah G-Cloud. İnşallah. İnşallah abi. Neyse. Yorum yapmayacağım fazla. Yorum yapmayacağım. Yani gerçekten de bir konuda G-Cloud'la anlaşmak da harbiden olabilecek en saçma kararlardan bir tanesi. Yani neden böyle bir karar alındı? Ne alaka yani? Neyse. Ben çok da fazla sorgulamak istemiyorum. Neredeyse de yarışı da kaybediyorduk ama kaybetmedik. Güzel. O üç K'da para geldi neredeyse. Ha, iyi para. Ee, tamam, okey. Ha, gelmişiz. Tamam, güzel. En azından gelmişiz. Geç falan kalmadık umarım ama. Umarım geç kalmamışızdır. Geç kaldıysak sıkıntı. Ha, altıncı yarış. Ee, hatta yeşil turbo parçası verecek oyun bize. Ama yeşil turbo parçası zaten aldığımız için hani daha sonradan işimize yarayacaktır ama. O açıdan güzel. Ha, milkshake'ler falan vesaire. E, aynen öyle. Yani yetenekli birine asla saygıları yok. Ne alaka lan? Milkshake mi fırlattılar? Ne yaptılar pencereye? Sadece bir şey okudum da. Neyse. Neyse. Jim Cloud be- belli başlı konularda yorum yapıyorsa pek de e, kale almamak lazım dostlar. Almanız halinde I Q seviyeniz istemsiz olarak düşebilir çünkü. Evet, bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Gayet güzel. Çok güzel. Güzel güzel. iki K'da buradan para. Yine diyalog. Asla korkma. Cloud burada. Oo, işte sen. E hadi o zaman aşağı in de sörfünü yap bakalım. Ha, bizi tekrardan görmezden gelmeye karar verdin. Ya neden bu arada siz insanlar korkutacak çocuklar bulmuyorsunuz? Yani istediği kadar teklif etmeye devam edebilirsin ama teklifim hala hayır yani cevabım. Her şey yolunda mı burada? E, tabii ki. Onlar sadece gidiyordu. Bu sefer değil. Ha, küçük tartışmamız yeterince uzadı falan. Aa, ne oluyor lan? Alanı temizleyin.
Derken ateş sesi falan tespit edilir falan bir şeyler dedi. Ne oluyor lan? Ne oluyor abi? Allah Allah. Neyse, bu arada bütün biletlerimizi yarışları kazanarak harcamış olduğumuz haberini de vermekten mutluluk duyarım. Şöyle bir de üstüne yeşil turbo dört yüz yetmiş bir P R. Beyaz transmisyonumuz olursa yıldızlayabileceğiz. Onu da belirtmiş olalım. Yeşil tekerlek. Hatta bir tane daha var çünkü mağazadan aldık. Ardından da nitro. Beyaz nitro ama. Ardından da bir de yeşil eko basarak yükseltmelerimizi tamamlıyoruz ve totalde dört yüz yetmiş üç P R'a ulaşmış oluyoruz. Bizim totalde altı P R'a daha ihtiyacımız var şu anda. Tekrar oynamaya yarışlardan kasarız zaten. Bizim açımızdan herhangi bir sıkıntı vesaire olmaz. Şimdi videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. Dördüncü gün açılması yakın bir zaman kala eskimize devam edecek. Üçüncü günü bitiriyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yere tam gaz tekrardan seri bir şekilde devam ediyoruz. Etkinliğin dördüncü gün açılması beş dakika gibi bir süre kaldı. Çok da önemli değil. Ben, e, ekstra reklam izleyip falan zaten, e, oradan ekstra biletimizi alır. Ardından da dördüncü güne yine hızlı bir şekilde başlangıç yaparız. Şimdi yükseltmelerimizi gerçekleştiriyoruz zaten. E, motordan birer tane daha bulmam gerekiyor ki motorla şimdilik işimiz bitsin. Turboyu da bastım. Turbo ile işimiz tamamen bitti şu an. Şükürler olsun. Bayağı iyi oldu şu anda. Hem bu sayede P R duvarını da açtık. Şansım yaver gitti ya tekrardan oynayabilir yarışları yaparken. Özellikle de motor anlamında. İki tane motor aynı anda geldi gibi bir şey oldu. O yüzden bu güzel bir haber. Şöyle bir tane beyaz nitro. Ardından da o Eku'dan varmış bu arada, güzel. Madem Eku'dan var, şöyle hem Eku'yu yıldızlayalım. Hem de üstüne beyaz Eku daha basalım. Nice. Evet, çok güzel. P R duvarının üzerine şu anlık üç P R koyarak. O bir tane daha motor gelecekmiş zaten. Çok çok güzel. Aha, George da ilk defa karşımıza çıktı bu arada. Bir yarış rakip şey olarak. O zaman hadi bakalım, devam ki. Bir dakika, ne oluyor? E, kafanızı aşağıda tutun. Buradan hemen gidelim. Evet, mantıklı fikir. Kesinlikle. Kesinlikle çok mantıklı fikir. Bu arada Aston Martin D B, D B beş kullanıyormuş bu arada George. Evet, ilginç bir araba tercihi. Neyse, sen klasikçi falan mı? George. Değişik bir tercih de çünkü. Neyse. Biz yarışı kazanalım da başka bir şey istemiyoruz şu anda. Başka bir şey istemiyoruz şu anda hocam. Bilerek çarptım ki biraz geriden drafting yapabilirim. Sonuçta paraya her halükarda şu an durumumuz iyi olsa bile gelecek günlerde özellikle daha çok ihtiyacımız olacak. Bu arada tam reklam izlemelik yarışmış da. İşte dördüncü günde daha iyi bir yarış çıkabilir diye şu anlık reklam izlemeyeceğim ve an itibariyle üçüncü günde bitirmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go.
Ha, bu iş henüz bitmedi Kele. Seni serseri. Benle uğraşarak büyük bir hata yaptın. İyi misin? Evet iyiyim. Yani sadece işler biraz karmaşık hale geldi falan diyor. Ne oldu az önce? Silah sesi falan mı çıktı yoksa çözemedim şu anda tam olarak. Neyse. Gelecek günlerde e, az çok nelerin olacağını yavaştan anlamaya başlayacağız gibi geliyor. iki dakika sonra bu arada dördüncü gün açılıyor ama dediğim gibi zaten reklam izleyip bekleme süresi falan azaltacağız biletin. Ve altıncı bilette dolduğunda dördüncü güne direkt başlıyor olacağız sevgili dostlar. Videoyu sonlandırıyorum şu anda kaldığımız yerden tam gaz. Bilet dolduğunda dördüncü günden devam ediyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan seri bir şekilde devam ediyoruz. altıncı biletimizin olmasıyla birlikte daha fazla vakit kaybetmeden etkinliğin dördüncü gününe başlayacağız. E tabii ki de turbo parçası varken bunu değerlendirmemek olmaz. Ve o zaman dördüncü güne seri bir şekilde başlıyoruz. Let's go. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, bir şey yapmamız lazım bu konu hakkında falan vesaire diyor. George ve ben konuşuyorduk falan diyor. Bazı fikirlerimiz var diyor. Tyler beş yüz yirmi dört P R'a ihtiyacımız var. Bakalım arabayı yükselttiğimizde zaten kaç P R gelecek. Evet, üçüncü yıldıza bastık. beş yüz yedi, yani on yedi P R'a ihtiyacımız var totalde. Zaten bir azamıyız falan, bir motor turbo basınca direkt iki P R geldiği için yeşil parça bastığımızda da muhtemelen üç P R falan gelir. O yüzden çok da bir problem yaşamayız. Artıdayız zaten gayet. Ha, bana moral anlamında da George destek oluyor falan vesaire diyor. Güzel. O zaman George güvenilir, iyi biri. İyi bir kız. Yani umarım öyledir yani. Bir de özel karakter gibi bir şey galiba. Çünkü ilk defa sadece bu etkinlikte gördük. Bir daha da görmedik. Yani tabii bilenler falan varsa, daha önceden bir yerde gözükmüşlüğü varsa da ya da biz gördüysek de e, yorumlar kısmına yazıp belirtirseniz gerçekten sevinirim. Çünkü ben ilk defa gördüğümüzü düşünüyorum. Ama bir yerden de bir ısırmıyor değil. Tamam hadi çok bekletme bizi falan diyor. Saat de bu arada gördüğünüz gibi dörde çeyrek var. Daha yapmam gereken videolar var. Hemen hızlı bir şekilde onları da yetiştirmeye çalışacağım. Bu video çekimini tamamlamak, tamamlar tamamlamaz. Çok kullanmadığım kelimeler bunlar. Neyse, ikinci yarıştan devam. Hadi bakalım. İkinci yarıştan devam. Oo, herhangi bir diyalog falan vesaire yok ve uzun bir zamana karşı yarışta devam ediyoruz bu arada. Yani bu tarz yarışlar çok da işimize gelmiyor. Özellikle de video kaydındayken. Gereksiz uzun sürüyor çünkü eğer ki bakis atacak araç dahi bir şey yoksa. Yani yine bir iki buçuk üç K belki para kasabiliriz. Ee, ondan yana bir sıkıntı yok. Öyle böyle para çıkar ama hani boş hissettiriyor. Daha az para kazanıp daha kısa bir yarış geçirmeyi tercih ederim video süresi açısından. Onu da söylemiş belirtmiş olayım yani. Ama dediğim gibi iyi para kasarız. Süresi uzun olduğu için yarışın. Ondan yana bir problem yok. iki K para çıktı bile neredeyse.
Ha, iki K para çıktı, nice. Yani bir iki buçuk K civarı gelir en kötü, onu söyleyeyim. Güzel ya, iyi para kastık gayet. Biraz da ağırdan ağırdan ala ala yarışı geçirdim. Ve çok rahat bir şekilde bu yarışta kazanmayı başarıyoruz. Ne kadar para geldi? üç K para geldi abi, daha ne olsun ya. Hem de beş saniye gibi bir süre kala. Yani şu tekrardan oynanabilir yarış olsa var ya, güzel değerlendiririz. Umarım bu zamana karşı yarış bizim için daha verimli, daha güzel bir yarıştır ama. Evet, devam ediyoruz üçüncü yarıştan. Hadi bakalım. Diyalog yok yine. Süre benzer. Tamam, en azından süre benzer. Yani bir iki buçuk K civarı para kaldırma imkanımız var. Daha iyi bir yarış alternatifimiz olmazsa da reklam izleyip, e, bu iki buçuk K'yı da beşe çıkartabiliriz. Bu da bize güzel bir finansal kaynak sağlar. İki seferlik dahi olsa sonuçta para paradır. Her daim ihtiyaç oluyor. Cepte para bulundurmak şart. Yani Audi'de de gayet iyi bir ekonomiyle yürüttük. Ama sonlarda biraz fazla arattım vesaire. O yüzden biraz sorun yaşadık. Sonrasında zaten uyuyakaldığım için etkinliği tamamlayamamıştım. Böyle talihsiz olaylar da yaşanabiliyor maalesef ki. Neyse, tekrardan geldiği zaman etkinlik zaten yedinci günden video çekeceğim için aslında pek de eksilen bir şey yok. Sadece P V P geldiği zaman değerlendiremeyeceğim. Audi R sekizin nimetlerinden, etinden sütünden faydalanamayacağım. E canlar sağ olsun, ne yapalım, yapacak bir şey yok yani, hak etmemişiz. Neyse, iki bin yedi yüzde buradan para geldi. Hey, seni görmek güzel. Tamam hadi giderken konuşuruz. Olur. Tamam abi, o zaman seri bir şekilde devam ediyoruz. İlk üç biletimizi harcadık. Biletlerin yarısını kullandık. Video süresi de daha dört buçuk dakikaymış. Ama upgrade şu bu falan derken yine on dakika olur ya. Klasik. Yine on dakika olur ya. Evet, dördüncü yarış. Evet, Kelly'nin biraz başı belada vesaire falan. Syndicate onu mekanik ya da bir şey olması için istiyor falan vesaire diyor. Ha evet, bayağı ilginç bir olaymış. Yani kısacası e, Kelly kendi emelleri uğruna işe almak, çalıştırmak istiyorlar yani. İşe almak demeyeyim de Kelly'nin zaten kendi işi var hani çünkü. Biraz saçma bir tabir oldu. Yani kısacası kendi çatıları altında iş yaptırmak istiyorlar. Kelly de istemediğini söyledi. Ondan sonra mevzu çıktı zaten. Üçüncü günde olan olayların kısaca özeti bu şekilde. Yarışı kaybetmeyelim de bu arada talihsiz bir şekilde.
Tamam, çok güzel. Rahat bir şekilde buradan dönüp ardından da yarışı kazanmasını bildik. Nice. Gayet güzel. iki buçuk K'da para. Yani tabii ki de küçük bir çete yüzünden böyle bir şey olmasa izin veremeyiz vesaire falan diyor. Daha o zaman hadi bunu durduralım falan vesaire diyor. Okey. De sen neden bize bu kadar yardımcı oluyorsun diye sorarlar adama yani. Sorarlar. İyilik timsali misin? Merak ettim. Oha, P R yüksek. P R'ı fazla yüksek. E, o zaman uzun yarış. O havaalanı bir de severiz. Bir de bol. Çok iyi. E, nerede saklandıkları hakkında fikrimiz var mı? Yani onları ortaya çıkarabiliriz derken Rogers. Aa, evet, şeytanla konuşmuş gibi olduk. Derken polis devriyesine şeyine takıldık abi. Polis takibine takıldık. İnanılmaz ya, ne alaka abi. E tabi havaalanında böyle <laughs> gezemeyiz. Mantıken yani. O yüzden açıkçası bir tık normal gibi. Bir tık normal gibi sanki. Bir tık. Bir tık ya, çok şey değil. Çok da abartmaya gerek yok. Bilerek biraz şey yaptım ki. Yavaşladım ki drafting yapabileyim. Ama bu sefer de George'u yakalayamıyorum. Bu yarış G G mi yoksa ya? Son anda bir yavaşladık falan ama. Hadi. Hadi. Vallahi yakaladık. Nice. Huh, güzel. Helal olsun sana Jaguar. Helal olsun sana. Harbiden helal olsun. Güzel. Evet, tehlikeli sürücüler var falan diyor. Tehlikeli sürücüler ha. Yani bizim için olmasa gerek. Yani o kadar da tehlikeli olabilecek bir şey de yapmıyoruz ya. Sadece hızlı gidiyoruz. Ama bu yine de peşimizde polislerin takılması için gayet de yeterli bir sebep. Evet sevgili arkadaşlar, kaldığımız yerden videomuza tekrardan devam ediyoruz. Aha, tak diye bir eleman çıktı ortaya. Bu arada internet biraz G G oldu da ondan videoyu durdurmam gerekiyordu. Şimdi devam ediyoruz altıncı yarıştan. Evet, görünüşe göre öyle gözüküyor falan diyor. Ha, kovalamacı verirken evet, bence buradan gidelim. De bu eleman kim? Şu öndeki eleman kim? Bir anda birinci sıradan şey, bir de P R aralarında en yüksek olanı falan. Hayırdır abi, bu kim? Ne oluyor abi? Barikat falan bir şeyler. Bir bismillah. Ha, bedavadan polis. Hatta iki tane polis. Çok iyi. Hem ters şeritten gidiyoruz, hem polis indiriyoruz, hem de drafting yapıyoruz. Daha ne olsun? Yani biz daha ne yapalım? Ayda bu kötü oldu ama işte. Bu çok kötü oldu ya. Yanlışlıkla çarptım polise.
Yanlışlıkla çarptım polise. Kaybetmeyeyim yarışı ya. Ne olur kaybetmeyeyim, ne olur. Hadi. Yok. Son anda kaybettik. Ya abi yanlışlıkla çarptım o polis ama ya. Vallahi yanlışlıkla çarptım ya. Neyse ikinci tekrardan oynanabilir yarışta burada açacağız. Ve belli ki buradan iyi de para kasacağız. O zaman ben bir yükseltmeler yapayım. Ardından yavaştan videoyu sonlandırırız. Tamam, motorla işimiz bitti. iki P R verdi yine bu arada. Tamam işte kit bastıktan sonra yükseltmelere devam etmek zorundayız her halükarda. Ee, tekerlekte artık yıldızlasak hiç fena olmaz. İvmeyi biraz daha arttırmak adına. Yani Nitro'yu bile yıldızladık ama hala tekerleği yıldızlayamadık. O birazcık e, can sıkıyor tabii ki. Ama yapacak bir şey yok. Ne yazık ki. Ekoli işimiz tamamen bitti en azından. Nitro'yu biraz daha yükseltmiş olduk bu sayede. Bu arada yedinci yarıştan ne geliyor? Motor kiti geliyor. Evet, motor kiti geliyor ve bizde herhangi bir motor parçası yok ekstradan. Bulacağız inşallah diyerekten sevgili dostlar ben videoyu şu an sonlandırıyorum. Vakitten yana, paradan yana zaten sıkıntımız yok. Daha hani ekstra reklam falan da izlemedim hiç. Videoyu sonlandırıyorum. Kaldığımız yerden tam gaz. beşinci gün açılması biraz daha yakın bir zaman kala tam gaz etkine devam edecek ve dördüncü günü bitiriyor olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan seri bir şekilde devam ediyoruz. Biraz tekrardan oynamaya yarışları oynayıp parça falan vesaire tabii ki de topladım. Şuradan hemen transmisyon yükseltmelerimizi de yapalım. Hani zaten üç tane daha yarış tamamlamamız lazım ya, hemen yarışlarımızı yapalım. Ardından da artık dördüncü günü bitirelim. Şöyle ekstra yükseltmelerimizi de yapalım. Birazcık aratma falan da yaptım ne olur ne olmaz diye. Onu da bir ikisini vermiş olayım. Şuradan bir tekerlek yükseltmesini de yapalım. Zaten çok geride kalmıştı. Bayağı geride kalmıştı hem de. Ama neyse ki en azından şu anda fazladan bir tekerlek parçamız var. O da beyaz. Yani hiç yoktan iyidir. Şöyle beş yüz on altı P R'e çıktık şu anda. Şimdi motor kitini almak üzere yedinci yarıştan devam ediyoruz. Motor parçası falan da var bu arada, içiniz rahat olsun. Şimdi muhtemelen dördüncü günü artık bitireceğiz. O zaman hadi let's go. Ee, eğer artık izlemeyeceğiz falan diyor. Ne oluyor lan? Yani fikrim var. Ne oluyor lan harbiden? Belki de polisler bizim peşimizde değildir. Belki de bir ihtimal. Eğer öyleyse bu iyi bir haber olabilir. Yırtabiliriz yani. Yani bu e, tak denen eleman her kimse tabii. Herhangi bir şekilde tanımıyoruz malum. Şöyle bir nitroya bastım ben. Nitroya bastık abi.
Şöyle hatta bir kez daha nitroya basalım. Ardından da bu yarışta başarılı bir şekilde kazanmayı başararak motor kitini de almış oluyoruz. Güzel. Gayet güzel. iki buçuk K'da buradan para. Sen ne yapıyorsun? Ee, buralarda bir yerlerde. Ne oluyor abi? Tyler kazaya falan sebebiyet verme de kendine. Ha, bize falan değil, kendine. Tyler'ı seviyorum çünkü. Tyler herhangi kötü bir şey olmasını istemem yani tabii ki de doğal olarak. Neyse, devam ediyoruz tam gaz yine. Tag'da P R'ımız eşit. Da bu eleman kim? İlk defa görüyoruz dediğin gibi. Ha, takip cihazı. Ha, işte tam olarak böyle. Güzel güzel. Güzel şeyler olacak gibi. Güzel şeylerden kastım yani. Bizim lehimize bir şeyler olacak belli ki. Tamam, nitroya bastılar. Aa, basmalarının şu an zerre bir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Şöyle ben hatta bir nitroya da basayım. Sanırım biraz fazla geride kaldık ama ama tagı da yakalayacağız gibi duruyor. Yani umarım düşündüğüm gibi olur. Yakaladık yakaladık, her şekilde yakaladık. Uykudan yeni uyandım da ondan dolayı biraz odaklanmakta zorlanıyorum. Bilginiz olsun. Şöyle nitroya basmamızla birlikte ve bu yarışta kazanmamızla birlikte P R duvarı öncesi son yarışta tamamlamış olduk. Ee, frenlere çarpmakla birlikte George'un arabası dönüyor falan vesaire diyor. Ne oluyor lan? Ha, yeterli olmuş falan diyor. Hani dikkat dağınıklığı falan vesaire. Okey, tamam. Takip cihazını belli ki yerleştirmeyi başarmışız. Güzel. Ben de araba spin attı falan vesaire deyince dedim ne oluyor? Bir tık korktum, ne yalan söyleyeyim. Aman abi kimseye bir şey olmasın. Kimseye bir şey olmasın hocam. Evet, beş yüz yirmi dört P R gerekiyordu totalde. Şöyle motorla başlayalım. beş yüz on sekiz. Ağrından da sıra dışı yani yeşil seviyesine çıkardık. Ağrından da şöyle beş yüz yirmi bir. beş yüz yirmi üç. Son olarak da beş yüz yirmi beş P R'e ulaşarak artık dördüncü günü bitirebiliyoruz. Hatta ayrıyeten de ekstradan da Nitro kiti gelecekmiş. Ben Eco kiti gelir diye düşünmüştüm de. Okey. Devam. Ee, oğlum peki falan. E, kesinlikle oldu. Yani halihazırda siyah alıyorum bile. Çok güzel. Harika. Amacımıza ulaşmışız. Takip cihazını yerleştirmişiz. Güzel güzel. Güzel haberler bunlar.
Peki Kenny nerede şu anda? Ben bu arada onu hiç fark etmedim. Kenny'nin ortalıkta olmadığını şu anda anladım desem yeridir. Neyse ben şöyle bir nitroya basayım da yarışı kazanalım da artık. Ve bu yarışta kazanmamızla birlikte dördüncü günde bitirmiş oluyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Let's go. Çok güzel. Evet, iki K yakında para. E, o zaman iş tamam falan vesaire diyor. Ben sahile tekrardan geri döneceğim falan diyor. Belki birkaç dalga yakalarım. Dedektif Tyler her şeyi planladığı için rahat olsun. Aynen. Tamam. Bir şey bildiğin, öğrendiğin zaman haber verirsin falan diyor. O zamana kadar görüşürüz. O zaman görüşürüz George. Hala kendisi hakkında herhangi bir şey bilmiyor olmamız da e, Tyler'ın bu kadar güvenmesi de ya da karakter tanıdık da ben çıkartamadım, bilmiyorum. Ama şu an ben çıkartamadım. Neyse, çok da önemli değil. Sevgili dostlar, yavaştan videoyu sonlandırayım. Sıradaki videomuzda etkinliğin beş ve altıncı günlerini sizlerle beraber tamamlamaya çalışıyor olacağız. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer ki izlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da dilerseniz başka serilerimizden ve çekimlerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar da kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.